Önce dostluk kazansın. Bir eller arkada lütfen. <laughs> Ama sakin. Hazır. Eller arkada, mikrofonla, mikrofon olduğu elle değil, diğer elle cevap vereceğiz arkadaşlar. Basacağız butonlara. Hazırız. Bir dakika, sakin.
Kabul etmiyorum.
<laughs> Daha bir şey yok. Hazır. Erkeklerin yanından ayırmadığı bir şey söyleyin. Acaba kim bastı? Evet, erkeklerin yanından hiç ayırmadığı bir şey. Efendim, acaba bir düşünün, hızlı cevap vermeyin. Erkeklerin yanından ayırmadığı bir şey.
Süre şeyi var mı?
Joker hakkı.
Joker hakkı burada yok maalesef. Başka.
Cüzdan.
Cüzdan dedi, bakalım var mı?
Bir cüzdan.
Erkeklerin yanından ayırmadığı cüzdan geliyor. Hemen sıranın arkasına ve sıra başına mikrofonu uzatıyoruz. Efendim, ilk defa söz geliyor. Hazırız arkadaşlar. Sıranın arkasına alacağız. Beyefendi, sıranın arkasına alacağız ki sıramız bozulmasın, herkes yarışsın istiyoruz. Evet, devam edelim. Acaba erkeklerin yanından ayırmadığı bir şey.
Saat.
Saat dediler. Bu yüz kişide bu cevap var mıymış? Bakıyoruz. Olmadı. Her erkek saat aksesuar olarak kullanmayabilir. Belki başka aksesuarlar söylemiş olabilir. Dediğim gibi. <laughs> Beyefendinin cevabı süper ama. Karım diyor. Her erkeğin yanından ayırmadığı karım. Vay, alkışlar geliyor. Orada telefon düştü galiba. Böyle bir parladı bir şey. <laughs> Hanımlar bir gaza geldi, böyle kendini kaybetti. Eşiniz mi yoksa bilmiyorum ama. <laughs> O kadar çok alkışladı ki. Helal olsun kadın dayanışması falan diye. Evet arkadaşlar, hazırız. İstişare yapmak mümkün olduğunca yok. Buyurun, kesinlikle yapmadınız, görmedim zaten. Buyurun. Erkekleri acaba ne kadar iyi tanıyorsunuz? Evli misiniz bu arada?
Bayağıdır.
Bayağıdır. <laughs> Yalnız bu bayağı, bayağı oldu. Çekiyoruz değil mi arkadaşlar? Çekiyoruz. Hani kullanabiliriz. Evli misiniz? Bayağıdır. <laughs> Süper. Eşinizi bir düşünün. Yanından hiç ayırmadığı bir şey. Ama bu yüz kişiyi de tabii düşünmek lazım. Acaba?
Şimdi bir gönlümden geçen söylemek istediğim var. Ama bir de olmadığını tahmin ettiğim için mantıklı düşünüp söylediğim var.
Aynen öyle. Buyurun.
Tamam. Bir tanesi bence karısının resmi olması lazımdı. Ama çok eksik olduğu için söylemeyeceğim.
Bunu söylemiyoruz. O içinizden geçen. Evet.
Araba anahtarı.
Araba anahtarı var mı? Güzel.
Ne kadar güzel, ne kadar bir arkadaş dayanışması, takım dayanışması hissediyorum ben buradan. Çok iyisiniz, harikasınız ama buyurun kendi hür iradenizle.
Ben türbünlere oynamayayım. Olursa eşim izleyecek.
Kam- kamera çekiyor şu anda. Bir el sal, eşinizin ismi nedir?
Gamze.
Gamze Hanım. Gamzeciğim seni çok seviyorum. Bu soru senin için cevaplanıyor falan de, en azından orayı bir kırparız belki. Bir, hani buyur.
Mutlu oluruz.
Evet, bu, buyur abi.
Ee, tarak.
Abi ben Gamze bekliyorum, eşim bekliyorum, tarak dedi ya. O kadar prodüksiyon yaptık abi. <laughs> O, o kadar prodüksiyon yapıyoruz böyle hani kameraya söyle falan, orayı keser biçeriz söyleriz falan dedim. Gamze diye bekliyorum ya da güzel karım Gamze diyecek, tarak dedi. Bakalım tarak var mı? Ya olmadı. <laughs> Var mı tarak? Harbi var mı? Ama bu kafaya. Bıyıklara. <laughs> Harika. Buyurun efendim. Kendi hür iradenizle erkeklerin yanından ayırmadığı bir şey soruyoruz.
Yani ben çok sevmiyorum ama tesbih.
Tesbih. Oo, güzel. Harika. Ve bir yanlış hakkınız daha var. Buyurun beyefendi. Acaba erkeklerin yanından ayırmadığı bir şey söyleyin dedik ve sizden nasıl bir cevap gelecek? Arkamı döndüm, hemen sevgi gösterisi. Ne kadar güzel. Harika. Buyurun. <laughs>
Ben ayırırım gerçi ama erkekler ayırmaz. Para.
Para.
Nakit.
Güzel.
Canlı.
Canlı.
Süper kahraman var şimdi.
Bakalım para var mı? Bakalım. Olmadı. Olmadı.
Herkes benim.
Ve arkadaşlar yine yine olay boyut değiştirdi. Acaba erkeklerin yanından ayırmadığı üç tane açılmamış kutucuğumuz var. Acaba onlar nedir? Buyurun.
Cevap veriyoruz. Cep telefonu.
Cep telefonu. Var mı? En popüler cevap. En popüler cevap. Buyurun buyurun. Ortaya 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 karşıya doğru buyurun. Alkışlar ona gelsin lütfen. Alkışlar ekibimize gelsin. Alkışlar size gelsin. Harika. İşte açılmayan kutucuklarımızı Şöyle bir bakıyoruz. Acaba diğer açılmayan kutucuklarımızda ne varmış? Sigara çakmak. Güzel. Ve kimlik. Evet, ehliyet belki farklı olurdu. Kimlik. Harika. Teşekkür ediyoruz ve hanenize puanlar işlendi efendim. Ve yeni arkadaşlarımız geliyor yanımıza. Hemen tekrardan. Evet.